Mantarlı köfte. Malzemeler: 250 gram yağlı kıyma, 2 yemek kaşığı galeta unu, 1 tane yumurta, 1 tane soğan, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı yedirtürlü, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon, yarım demet maydanoz, 1 diş sarımsak, 8 tane mantar. Mantarları soyuyoruz. Köfteleri mantarın üzerine ekliyoruz. Salçalı sos içi 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı yedirtürlü, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuz, 1 fincan su. Salçalı sosu ekliyoruz. Islattığımız yağlı kağıdı mantarlı köftenin üzerine kapatıyoruz.
100.
190 derece fırında pişirin. Afiyet olsun.